Arkadaşlar merhaba. Bugün İzmir-Edirne arası şehir dışı yolculuğumuz var. Ve ortalama tüketimi ara ara, ara paylaşmak istiyorum. Tüm verileri sıfırladım. Bakalım ileriki kilometrelerde tüketiminiz ne olacak? Paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hala İzmir şehir içindeyiz. Sahil yolunda. O yüzden ortalama tüketim şu anda dört nokta altı. Daha on yedi kilometre falan kullanımımız var. Edirne, Edremit'e kadar pek inişli çıkışlı güzergahımız yok. O yüzden ortalama tüketim düşük olabilir. Evet, ilk yüz kilometrenin ortalaması beş nokta beş. Ya uzun süre bu şekilde belki gider hızım seksen doksan arası. Gece yolculuğu olduğu için pek hızlı da gitmek istemiyorum. Çünkü yol karanlık. Herhangi bir hayvan bir şey çıkarsa diye güvenli olması açısından bu hızı tercih ediyorum. Yani paylaşmaya devam. Evet arkadaşlar, iki yüzüncü kilometreyi doldurduk. Ortalama hala beş nokta beş. Şimdi neredeyiz? Aşağı yukarı Burhaniye taraflarındayım. Yani hala yol düz olduğu için bu ortalamaya ile devam ediyoruz. Ama Kaz Dağları'na yaklaştıkça, ya Kaz Dağları'na çıktıkça ortalama yükselecektir. Şimdilik aynı hızda devam. Nasıl olsa acelemiz yok. Aracım bir dört T S I D S G otomatik. Motordan her yönüyle çok memnunum. Tüketim olsun, performans olsun. Bayağı verimli bir motor. Şimdilik sorunsuz bir şekilde kullanıyoruz.
Evet arkadaşlar, üç yüz kilometre geride bıraktık. Ortalama beş nokta altı oldu. Kaz Dağları'ndan çıktık. Tabii çıkışında inişi olduğu için ortalama beş nokta altıya kadar düştü tekrar. Şimdi Çanakkale'ye doğru yaklaşıyorum. Yine orada da inişler ve çıkışlar var. Bakalım tüketim ne durumda olacak. Yola devam. Evet, dört yüz kilometre yaklaştık. Ortalamamız beş nokta yedi oldu. Hız ortalaması yine aynı, doksan seksen arası. Aynı şekilde yola devam ediyorum. Ya bu süratlerde bu araç için bu tüketimler normal olduğunu düşünüyorum. Yol bilgisayarı tam net mi gösteriyor bilmiyorum ama depoyu fulledikten sonra asıl net ortalama ortaya çıkacak. Şimdilik yine hala yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dört yüz elli kilometrenin ortalaması beş nokta yedi oldu. Şu anda Keşan'ı geçtik. E, Keşan'dan sonra zaten oraya kadar da hep inişli çıkışlı güzergah olduğu için ortalama yavaş yavaş yükselmeye başladı. Bakalım Edirne'ye kadar ortalamamız ne olacak? Şimdi bu şekilde yola devam ediyoruz. Sorunsuz bir şekilde. E, hız ortalamamız belli. yüz kilometreyi pek geçmeden aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Edirne'ye kadar geldik. Bundan sonrasını kayıt yapmayacağım zaten. Yani buraya kadar olan ortalama beş nokta sekiz, beş yüz yetmiş kilometrenin ortalaması. Ya o almış olduğum ortalama hıza göre bu tüketimde normal diye kabul ediyorum. İyi günler.